Merhaba arkadaşlar. Ankara Havacılık Müzesi ya da resmi adıyla Ankara Hava Kuvvetleri Müzesi, Türk Hava Kuvvetleri'nin sahip olduğu ve işlettiği askeri havacılık müzesi olup Ankara'nın Etimesgut ilçesinde İstanbul yolunun 12. kilometresinde Şaşmaz mevkiinde bulunmakta ve yaklaşık 64 dönümlük bir alanı kapsamaktadır. Müze 1998 yılında açılmıştır. Müzenin açık ve kapalı alanları bulunmakta. Açık alanında birçok hava taşıtını görmek mümkün. Özellikle burada Türk Hava Kuvvetleri'nin kullandığı uçakların haricinde MiG serisi 3 uçak, Pakistan Hava Kuvvetleri'ne bağışladığı yine MiG-19'un Çin versiyonu olan Shenyang J-6, Bulgaristan Hava Kuvvetleri tarafından bağışlanan MiG-17'nin Polonya varyantı olan bir uçak ve Pakistan ve Macaristan Hava Kuvvetleri tarafından hediye edilen MIG-21 MF de bulunmakta. Oldukça güzel uçaklar var, korunuyorlar ve bunları çok yakın bir şekilde görmek mümkün. Kapalı alanında da Lagâri Hasan Çelebi ve Hezârfen Ahmed Çelebi tarafından yapılan ilk uçuş denemelerine ait çeşitli modeller görülebilmekte. Yine Kıbrıs Harekatı'nda hayatını kaybeden ilk pilot olan Cengiz Topel'e ait eşyalarla Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk pilotu olan Fesa Evrensel'e ait bir nolu brevet ve 1940 yılında yaşamını yitiren Sait Binatlı'ya ait kaput Anılar Salonu'nda sergilenmekte. Müzenin bir köşesi ise havacılık kariyeriyle ilgili özel eşyalarını bağışlamış bulunan Sabiha Gökçen'e adanmış. Oldukça güzel olan bir müze, özellikle açık hava müzesi olması sayesinde rahatlıkla gezilebilmekte. Uçaklara ve silahlara merakı olan herkesin görmesi gereken Ankara'daki önemli yerlerden birisi.